Ama pis kokmuş ya o. Ya şu bebeğin altını siz değiştirseniz olmaz mı Allah aşkına?
Olmaz. Çünkü bebek bezi değiştirme sırası sizde. Artı herkes sırasını bilecek.
Ne kadar çabuk bana geliyor sıra canım. Sanki dün benim sırammış gibi kalmış aklımda.
Bana bak öyle söylenip durma, adamın sinirini bozma. Bak biz manikürümüz bozulması pahasına değiştiriyoruz.
Manikür mü?
Evet, ha bak aklıma geldi. Madem senin çocuğun yüzünden bozuluyor benim manikürüm, bundan sonra da manikür parasını sen vereceksin.
Hoppala.
Hoppalayı tok karnına yapmayacaksınız. Çünkü bebek o zaman kusuyor.
Hayda.
Evet. Bebeğin köpüklü maması da geldi. <laughs> Amanın. Amirim siz ne yapıyorsunuz? Bırakın bu işleri, ben yaparım ya. Siz koskoca amirsiniz amirim. <laughs>
Ay saçmalama Mennan. Amil Bey biricik kızın altını kendi değiştirmek ister.
E, Sevda Hanım haklı tabii ki biricik.
Ayrıca eh, tabii teknoloji değişti. Bebek bezi değiştirme konusunda yenilikler yapılıyor.
Yenilikler mi nasıl yani?
Ay süper bir alet çıkmış piyasaya. Otomatik bebek bezi değiştirgeci.
Yapan ya.
Ya bebek bezi değiştirin ge gecine neye gerek var ya? Ben varım amirim ya. Alete malete para vermeye gerek yok ya amirim ya. <laughs>
Hadi be sen de gördük bir kere eve geldin de evin altını üstünü birbirine kattın.
Tanesi bir milyar. İki tane aldı mı yeter damat bey. Fazlasına gerek yok.
İ- İki tane mi? Ama bizim bir tane bebeğimiz var. Öbür gün ne yapacağız?
Ama biliyorsunuz evimiz iki tane. E bebek arada sırada da annem de kalıyor.
Yani iki milyar lazım.
Evet, iki milyar ama paradan sıfırlar atılınca bu size çok ürkütücü gelmeyecek Amil Bey.
Ya ben nereden bulacağım bu kadar parayı ya? Döner sermaye tam takır, kuru bakır şerefsizim. Yahu düşünüyorum düşünüyorum. Bir türlü aklıma para bulma yolu gelmiyor. Bu kadar voltayı sokakta atsam kesin yerde para bulurdum şerefsizim. İbo, Demet, görüyorsunuz ne kadar çaresizim. Keşke bana huzur vereceğinize para verseydiniz. Parasız huzur olmuyor ki. Bir kuru maaşa kaldık. Bir de kantin var. Maaşa bir şey yapamıyoruz. Ama kantin... Evet. Kantin. Tabii ya. Kantin. <laughs> Mennan! Keçi! Keçi!
Yektim amirim.
Gel Mennan.
<laughs> Geldim ya amirim ya.
Bak Mennan.
Nereye bakayım amirim?
Kes Mennan ve beni iyi dinle.
Kantinde sattığın her şeye yüzde yüz zam yapacaksın.
Yüzde yüz kaç milyon oluyordu amirim ya?
Yani sattığın her şeyin fiyatını iki misline çıkaracaksın.
İki misli mi? Oha! Yani oh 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 oh.
Yoksa çiş bezi değiştirmekten başka türlü kurtulamam.
Ee, peki amirim bu zammın nedenini soranlara e, amirim çişli bez temizlemek istemiyor o yüzden mi diyeyim yani?
Öyle denir mi? Kozmik keçi.
E, kozmik amirim.
Bunlara şey dersin. Devalüasyon oldu dersin.
Ne amirim?
Devalüasyon, devalüasyon.
De, deve, develü, de, develü.
Develü değil, devalüasyon.
Deva, ne, ne yon amirim ya?
Devel... Beni de şaşırttın. Koskoca hademe olmuşsun, devalüasyon demesini öğrenememişsin.
Dev, develü, deve, aman! <laughs> Amirim deveyle paraya götürecek, o yüzden her şeye deve yakıyla zam yaptı derim, olur biter değil mi amirim ya? Allah Allah!